Çocuklar buraya gelin. Hasan Ali karşıma geçin bakayım, size bir şey söyleyeceğim. Karşıma geçin. Bu çikolataları kim ister?
Ben.
Ama geç karşıya, o zaman bir yarışma yapacağız. Bu çikolataları istiyorsanız benim dediğim yarışmayı kim kazanacak, tamam mı? Şimdi siz buradan başlayıp şu karşıdaki ağaca kim önce değip gelirse bu çikolata kazanır. 1, 2, 3 başlayın. Yavaş yavaş ama düşmeden. Acaba Hasan Ali mi kazanacak, Zeynep mi bu çikolatayı? Bu iki tane çikolatayı hangisi kazanacak? Ay Hasan Ali mi geldi, Zeynep mi geldi? Zeynep geldi, Hasan Ali mi geldi? <laughs> Al, al Hasan Ali. Biri Zeynep'in, biri Hasan Ali'nin. Pamuğa yok mu Hasan Ali? Bir saniye. Hasan Ali, Zeynep, pamuğa yok mu annem? Pamuğa da olsun. Şimdi çocuklar, kim hızlı açacak hadi çikolatamızı? Yavaş yavaş sakin ol, açıyoruz. Hadi Zeynep de açıyor. Şimdi çikolatalarını yiyecekler. Verin çöpü çöpe atalım. Verin çöpünüzü çöpe atalım çocuklar. Tamam. Hadi yiyin siz. Tamam mı? Ben bunu çöpe atıp geliyorum, tamam mı? Siz oturun. Şimdi ben bunları götürüp çöpe atacağım, tamam mı? Güzel mi çikolata yemek çocuklar? Leziz, tatlı. Pamuk da istiyor mu acaba Zeynep seninle yemek? Pamuk istemiyor. Hadi kim yiyecek çikolatayı? Ama çok çikolata yemememiz lazım. Niye yemiyorsun? Tamam annem, yeme.